Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Dilerim Allah'tan iyisinizdir. Değerli takipçilerim, bugün de sizlerle şöyle küçük bir video çekmek istedim. Biraz kıymalı pide yaptım. Mayalı hamurdan. Hamurumu güzel yumuşacık şekilde yoğurdum. Tuz, maya, un, bir kaşık, bir tatlı kaşığı şey, şeker, iki kaşık da sıvı yağ koydum. Yumuşacık ekmek hamuru yoğurdum bu şekil. Yumuşacık. Mayalandıktan sonra şöyle uzun şekilde açtım. İçerisine, harcımın içerisine de dört yüz gram kadar dana kıymam vardı, orta yağlı. Dana kıymanın içerisine iki tane soğan, iki kapya biber, iki tane yeşil biber, bir tane domates rendeledim. Tuz, karabiber, iki kaşık da sıvı yağ koydum. Kıymam biraz yağlıydı. Yoğurdum. Açtığım bu şekil hamurların içerisine koyup yanlarını bir şekil kıvırıp fırında pişirdim yüz doksan derecede. Şöyle yumuşak, güzel, lezzetli pidelerim oldu. Umarım siz de yaparsınız. Hem kolay hem de lezzetli. Dışarıdan asla almıyoruz biz. Kendim yapıyorum elimden geldiğince. Mis gibi şöyle yumuşacık. Tutup böyle yiyebilirsiniz. Güzelce yaptım. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Yakında olsaydınız, tadabilseydiniz çok güzel, lezzetli. Hoşça kalın şimdilik. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.